Merhaba arkadaşlar, OHA diyorum kanalına hoş geldiniz. Bugün Mediacraft ekibi olarak 8. sınıf TEOG Türkçe sorularını çözeceğiz. Bu yıl çıkmış bu sorular.
Benim Türkçem çok zayıftı. Ne yapacağım çok merak ediyorum. Başlayalım.
Hadi.
Dünya medeniyet tarihinin en eski ve gelişmiş medeniyetlerinden biri olan Hititlerin Anadolu'nun bağrına bıraktığı eserler hala görkemini korumaktadır. Bu cümleden Hititlerle ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi kesin olarak çıkarılır?
Kesin olarak bak, bu çok önemli.
Kesin.
Şimdi eleme usulü gidelim.
Tabii.
Dur bir bakalım.
<laughs> Ben zaten başını unuttum.
Dur.
<laughs>
Anadolu'ya nereden geldikleri bilinmektedir diyor. Bunu çıkarabiliyor muyuz? Ben çıkaramadım.
Bunlardan biri.
Tamam, ele ele gidelim. Anadolu'ya nereden geldik bilmiyoruz abi. Nereden geldi bilmiyoruz.
Yani bilmiyoruz abi.
Belki Afrika'dan geldi.
Evet.
Anadolu tarihinin bilinen ilk uygarlığıdır.
Anadolu'nun kültürel varlığına katkı sağlamışlardır diyor.
Yani evet.
Evet, eser bırakmış. Bak bunu çıkarıyoruz.
Evet.
Bıraktıkları eserler dünyadaki uygarlıklar üzerinde belirleyici olmuştur. Böyle bir şey de yok. Gayet kolay. Eğer bunlar soruluyorsa, çocuklar bunu bilmiyorsa bilsinler yani. C şıkkı.
Ben C'ye daha yakınım.
Ben de C'ye daha yakınım.
Çünkü sonuçta D için bir şey demiyor ki. C yani.
Yani D için belli bariz bir şey yok.
Evet.
Yani C'yi içinde bulunduruyor.
Biz C diyoruz. C diyoruz.
Bıraktıkları eserler dünyadaki uygarlıklar üzerinde belirleyici olmuştur.
Hiç öyle bir şey yok burada.
Yo. Ceyhan.
Evet C.
Ceyhan.
Ben de C diyorum buna.
Doğru. Teşekkürler.
C şıkkı. Ben çok emindim zaten. Yani başka bir şık olsaydı ben şeyi sorgulardım. Sorunun doğruluğunu yanlışlığını sorgulardım. Sana öyle söyleyeyim.
Ben de kopya çektiğim için doğru sayılır herhalde. <laughs>
Doğruymuş.
Doğru mu?
Bunu 5 sene önce, 5 sene değil, 10 sene önce çözemezdim ama.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır?
Abi bunları ben hiç yapamıyordum ya.
Genç tıp dergisini alıp birkaç makale okudu.
Tamam.
Orhan Kemal şu an bunları okumam aslında biraz garip.
Mesela ben normalde birkaçı bitişik yazıyorum bu arada.
Bu çiçekler yalnızca dağ eteklerinde yetişir.
Son yıllarda Türk Hava Yolları'nın yolcu sayısı çok arttı. Yazım yanlışı.
<laughs> Ben bunu bilemesem çok efsane olur dersin abi. <laughs> Direkt postalayamaz.
Evet.
Kısaltmaları.
Ben kısaltmaları şey diye söylerim yani. THY'nin diye söylerim. Çünkü THY diye söylüyorsun. Ben burada onun için birkaça kullanıyorum oyumu.
Bu çiçekler yalnızca dağ eteklerinde.
Abi o anlatım bozukluğu olur. Yerine bakma sen.
Tamam bir dur ya. Allah Allah.
O anlatım bozukluğu.
A diyorum lan.
Ben buldum.
Ben de buldum.
Hangisi?
A.
Bence de A.
<laughs> Ben bu sefer kopya çekmek istemiyorum.
Son kararım var.
Denizli, Denizli diyorum.
Şimdi ben A diyorum.
A mı?
<laughs> Genç ne oldu? <laughs>
Niye?
Genç virgül.
Hayır. Birkaç, birkaç bitişik yazılır.
Birkaç da evet açıkçası aynen doğru.
Virgül doğru yerde ama genç birkaç yanlış yazılmış.
Şeyde dünyaya gelmiş.
Neyse, hakkaniyetli oldu.
Yok.
<laughs>
Birkaç her zaman bitişik yazılır arkadaşlar.
A. Birkaç iyi adam. Dırı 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 dırı.
Bu metinde yay, ayraçla gösterilen ki parantez demek herhalde o. Yerleri aşağıdakilerin hangisinde verilen noktalama işaretleri sırasıyla getirilmelidir? Heh.
Ben bunları iyi yaparım ama. Bir giysi dikmek için terzinin yaptığı pek çok iş var. İki nokta üst üste diyorum ben. Bir şey anlatıyor çünkü. Değil mi?
En sevmediğim soru tipi bu.
<laughs>
<laughs> C ve D'yi eliyoruz. Çünkü iki nokta demiş. İki nokta olsaydı Ö büyük olurdu.
Evet.
Ölçü almak tekrar büyükle başlardı.
Evet, noktalı virgül olması lazım. A ve B'deyiz şu an.
Noktalı virgül.
Anında B şıkkı diyorum ben, Bursa. Okumadan okumadan ben bunları mesela şeyleri fill in the blanks bende yani.
Tamam.
Doldururum.
Bir dakika, sonu nokta.
Yani ben diyorum ki tamam ben kendim bakıyorum abi bundan sonra bireyseliz demek ki.
Bir dakika, bir kere sonu kesin. Hayır hayır.
Bireyseliz abi tamam bundan sonra bireyseliz abi.
Melih. Nazar etme ne olur.
Abicim bireyseliz.
Salla senin de olur.
Tamam tamam dinliyorum.
Kumaşları kesmek.
Kumaşları kesmek. A. İşaret sırası getirmeyin.
Yani 3 nokta, 3 nokta gelmez oraya ya.
Ya evet, kes. Ama bir dakika bir şey.
Gelmemesi lazım yani.
Ölçü almak, kalıp çıkarmak, kumaşları kesmek.
Bu nedenle terziledik.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tercihe bağlı bir şey biliyor musun? Bunun doğrusu yanlışı yok. Burada yani hakikaten isteyen noktalama noktalı virgül koyar, ister iki nokta üst üste koyar.
Ne dedik kardeş? Şurada noktalı ben D diyorum.
Benim cevabım belli abi. Benim cevabım belli. D mi diyorsun?
D diyorum.
Ben de C diyorum.
Bak 3 nokta olabilir oraya. Neden olmasın?
Yani evet 3 nokta gelebilir. Ben olsam koymazdım gerçi.
Evet.
B diyorum ben buna.
Ben de B diyorum ama emin.
Ya çünkü ünlemle, A ünlemle bitiyor. Hani bu cümlenin herhangi birinde bir ünlem yok yani.
Evet.
<laughs> 3'te 3 gidiyor Fırat Sobutay.
Abi şaka yapıyorsun ya. Abi nasıl ya? Bak.
Ya bilmiyorum beni.
He, ama bak makas gibi aletlerden sonra açıklama yapıyor.
Yani evet.
Kumaş, iplik, düğme.
Tamam da hayır, orada başka bir cümle var. Burada bir cümle, küçük bir cümle bitiyor, başka bir cümle ama burada iki nokta varsa bunun büyük harfle başlaması gerekiyordu o zaman yani.
Denizli doğru. <laughs> Ben sonra kod...
Evet. Ama güzel kardeşim, bunu yazan kardeşim, bu Türkçe'de sıkıntı var. Bu senin Türkçen iyi değil yani. Bunu böyle bu şekilde yazarsan böyle bir yerde kitap, roman bilmem ne falan filan, bu cümle iyi bir cümle değil, aklında olsun.
Yazar doğup büyüdüğü coğrafyada yaşananları canlı bir atmosfer içinde anlatmış. Bu cümlenin öğe dizilişi aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Bak benim en hoşlanmadığım Türkçe konusudur bu.
<laughs>
Melih, ilk defa bir soruyu bilemeyebilirim.
Tamam bak anlatmış yüklem.
Bunda çok zayıfım. Çünkü ben bunları hiç hatırlamıyorum hakikaten, bilmiyorum.
Yazar öznedir kesin.
Yer tamlayıcısı
Bizim dönemdeki isim böyle değildi bunun galiba.
Yer tamlayıcısı diye bir şeyi burada duyuyorum ilk defa.
A, B. Direkt ben şey yapıyorum. Anlatmış da. Sonunda yüklem var.
Doğup büyüdüğü coğrafyada
Zarf tamlayıcısı. Şimdi doğup büyüdüğü coğrafyada yer tamlayıcısı mı yoksa nesne mi?
Yani
sanırım artık tümleç yerine şey diyorlar.
öyle mi?
Tamam, tamlayıcı diyorlar.
Neden ki yani 25 yıllık emeği niye değiştiriyorsunuz anlamadım.
O zaman ben B diyoruz.
Neyse. B diyoruz.
Evet, B.
B.
B mi diyoruz?
B diyoruz.
Bir dakika. Doğup büyüdüğü coğrafyada yaşayanlar nesne tabi.
B diyoruz. B diyoruz. B diyoruz. B diyoruz. B diyoruz.
B mi?
Adana derdim ben direkt.
A diyelim. Demin kaybettiğimiz zaman burada kazanalım.
Aynen kazanalım.
Doğru, tabii ki doğru ya.
Sen?
4'te 4.
Ben %50 yaptım.
Ben %100.
Evet. Ne kadar sözel bir insan olduğunu tekrar gösterdim bize.
Ah!
<laughs> Ben kaldım.
Tamam.
Ya ben alışkınım Ersin abi.
Ha, evet, tam bu klasik sınav şey oldu.
<laughs>
A dedim sonra B düşündüm sonra A'yı işaretledim falan oldu.
Ersin abi sen de başarısız öğrencinin yanına oturdun.
Yer tamlayıcısı nesne nesne.
<laughs> Sınavlar zorlaşmış. Allah kolaylık versin bütün TEOG öğrencilerine.
Evet, hakikaten çocukların işi çok zor. Merkezi olması çok hayırlı bir şey. İnşallah adaletli bir şekilde yapılıyordur. Başarılar dileriz herkese.